Bizleri yaratan, yaşatan ve yöneten Rabbimize hamdolsun. Efendim, iyiliğin, güzelliğin, adil ve faydalı olanın yaşanması ve yaşatılması gayesiyle yurt içinde, Türkiye'mizde ve dünyanın dört bir tarafındaki mazlumların yüreğine dokunarak yurt dışında çalışmalarını sürdüren eğitim ve insani yardım faaliyetleriyle yüreklere dokunma gayretinde olan Vuslat Derneğimizin çalışmalarını konuştuğumuz bir İyiliğe Vuslat programıyla daha karşınızdayım. Rabbimize hamdolsun ki bizleri gerçekten bunca sıkıntılar, bunca zorluklar, ahir zamanın imtihanları içerisinde güzel bir beldede karşımızdaki, yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki insanların emin olarak birbirlerine yaklaşabildikleri bir İslam toplumunda bir araya getiren bize Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Zira biz biliyoruz ki Cenab-ı Hak bizi hayata bir imtihan sebebi olarak gönderdi ve kim Allah'a daha iyi bir kul olur, kim Allah'a kullukta yarışmada daha önde olur, bunu görelim diye ebedi bir aleme iman etmiş olan insanlar topluluğu olarak bizler sadece kendimiz için değil, ilelebet payidar kalacak olan, kıyamete değin var olacak olan bir dinin, bir davanın müntesipleri olarak sadece bizim gibi düşünen, bizimle aynı inancı paylaşan insanların kurtuluşu adına değil, tüm insanlığın kurtuluşu, tüm insanlığın saadeti adına bir gayret, bir mücadele içerisindeyiz. Zira bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiyle yoldaki engel olan bir taşı yolun kenarına kaldırmayı imanın şubelerinden bir şube olarak görüyor ve bunu sadaka olarak görüyor. Tebessüm etmeyi Allah'ın sadaka olarak kabul ettiğini elçisi bizlere hatırlatıyor. Biz böyle bir dünyada zorluk aleminde madden manen tüm zorlukların, tüm tükenmişliklerin, tüm kirli alemin içerisinde tertemiz, pürüpak bir aleme uzanan yolculukta heybemize neler koyabiliriz? Güzelliklerimizi nasıl çoğaltabiliriz? Bunların derdindeyiz. Zira iyilik beklemez, iyilik bizatihi hem köprüsü olan kurum kuruluşlar adına hem verici hem alıcı adına bir an önce gerçekleşmek ve nefes alıp verirken, bu alemdeyken, imtihan süreci devam ederken haneye artı olarak sağ meleğin bir hane olarak, bir güzellik olarak yazmasını ister elbette ki. Bizler de işte bu iyilikleri çoğaltmak, buna vesile olmak, buna aracı olmak adına bu yayınlarımızda yapılan çalışmalardan bahsediyor. Vuslat Derneği'nin kıymetli faaliyetlerini sizlere arz ediyoruz efendim. Malumunuz Vuslat Derneği eğitim çalışmalarıyla mümessil, kuruluş manifestosu hafız mühendis, hafız doktor, hafız avukat şeklinde hem dinini bilen, İslam'ın ve Allah'ın nizamının haberdar olduğu bir kul, aynı zamanda beşeri münasebetleriyle ilgili de gerçekten olaya vakıf olarak dünyevi ilimlerden efendim haberdar olmuş ve mesleğini irad edeceği hususla alakalı en iyisi olma gayretinde bulunmuş bir kul, bir insan ve bu toplumda yaşayan bir birey olsun gayretindeyiz. Vuslat Derneği'nin bu çalışmaları tertip edilirken Dernek Yönetim Kurulu Başkanı Muhsin Keleş Başkanımız çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki hayallerine dahi haram girmemiş çocuklarımızın üzerine yeni bir medeniyeti, yeni bir nesli inşa ediyoruz. Zira biz bugün Yesrib'i Medine kılan o İslam'ın kültüründen, İslam'ın varlığından, dünyanın bir haber olduğundan elbette ki haberdarız. Haberdar olan bizlerin ise yeteri kadar bunun temsil ettiğimiz söylenemez olsa gerek. Zira bugün Yesrib'i Medine'ye çeviren dünyada diri diri toprağa çocuklarını gömen, efendim kölelik sisteminin var olduğu bir düzende, bir düzlemde her insanın eşit olduğunu haykıran, ancak takvada insanların yarışabileceğini söyleyen bir dünya, bir alem vardı. Şu anda her geçen gün sömürü düzeninin arttığı ve o günkü gibi tıpkı kadınların hor görüldüğü, o dönemlerde kadınlar bir meta gibi alınıp satılıyordu ve bugün kadının canının hiçe sayıldığı, neden bunların tamamı Allah'ın insana verdiği, Allah'ın erkeğe ve kadına verdiği değerden bir haber olan toplumun gelmiş olduğu nokta itibariyle ortaya çıkan bir sonuçtur. Bunun sebeplerini irdelediğimizde gerçekten kendini tanımayan, dünyadaki varlığının sebebinden haberdar olmayan insanların maalesef düştüğü boşluk olarak izah edebiliriz sanırım. Tüm bu hususları üst üste koyduğumuzda gerçekten dizayn eden, inşa eden, imar ve ihya eden bir nesilden, bir topluluktan şu anda eksikliğimizi yaşadığımız için bu sonuçlara geldiğimizi ortaya koyabiliriz. Peki inşa edecek olan, imar ve ihya edecek olan nesli nasıl oluşturabiliriz? Geçmişte hafızlığını yapmış, gerçekten çok iyi bir ilim sahibi olmuş, İslami ilimlerle alakalı vukufiyeti had safhada olan insanlar büyük bedeller ödediler. Bunlar bu bedelleri öderlerken de aynı zamanda dünyanın gelişmelerinden haberdar oldular. İbn Rüşd'ü, Harezmi'yi, bugün İmam Gazali'yi, gerçekten İbn Sina'yı bir kefeye koysak sanırım bugün hem şarkın hem garbın tüm ilim insanlarının ortaya koydukları buluş olarak, hikmet olarak, ilim olarak ortaya koyduklarının çok çok üzerinde bir o dönemki bir alimin, bir ilim insanının ortaya koyduğu, müellifi olduğu eserleri ve buluşları ağır basacağını iddia edebiliriz. Nitekim Bağdat'ın işgalinde günlerce nehirlerin, suların mürekkep aktığını ve Batılıların İslam beldelerini işgal ettiklerinde ilk hedef aldıkları candan daha önce, yani candan daha tehlikeli olarak, müminin, Müslümanın varlığından daha tehlikeli olarak gördükleri şey ilmiydi ve ilk onu hedef almışlardı. Endülüs'te keza aynı şekilde oradaki kültürü, oradaki irfanı, hikmeti yok etmek suretiyle ilk olarak insanın canından, müminin canından daha tehlikeli gördükleri Müslümanların ilmi husustaki gelişmeleri de zira doğrudan ilk olarak onu hedef almışlardı. Yine biz bugün düştüğümüz yerden kalkmak üzere ilmi yeniden inşa etmek, ihya etmek, imar etmek üzere bir seferberlik başlatmış bulunmakta Vuslat Derneği. Tüm bu süreçleri üst üste koyduğumuzda Allah'ın varlığından haberdar, dünyadaki Eşit olmayan gelir dağılımına, adil olmayan gelir dağılımına dur diyebilecek, bu sistemin yanlış olduğunu söyleyip sadece muhalif olmakla kalmayıp alternatifini üretme hususunda, alternatifi adına mücadele verme hususunda bir paye edinmiş, gaye edinmiş nesillerin yeniden ihdası bugün vazgeçilmezdir. Bugün kaçınılmaz bir ihtiyaçtır, elzemdir ve zaruridir. Bu bağlamda Erzurum'da tam 61 dönüm üzerine tamamlandığında 5000 hafızlık talebesinin eğitim göreceği dev bir külliye inşa ediliyor. Bu külliyede başta olmak üzere Türkiye'nin muhtelif illerinde, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Eskişehir'de, Trabzon'da, Rize'de, Erzurum'da, Erzincan'da, Malatya'da, efendim Diyarbakır'da, muhtelif bölgelerde medreseler var. Kadim Doğu medrese geleneğiyle birlikte aynı zamanda okulla beraber hafızlık, aynı zamanda hafızlığını sürdürürken İslami ilimler ve Arapça eğitimi alan, aynı zamanda liseye açıktan veya örgün olarak okusa dahi bir yandan da üniversiteyi çok iyi bir şekilde güzel bir bölümü kazanmak için altyapısını, hazırlığını ortaya koyan ve nitekim iyi bir üniversiteyle de icra edeceği mesleğini İslami ilimlerle birlikte donatmış olduğu kariyerini en güzel şekilde ihdas edeceği, insanlığa hizmet sunacağı bir ufuk, bir misyon çiziyoruz gençlerin üzerine. Tabii ki bu misyonun temsilcileri tıpkı genç yaşta 17 yaşında Musab bin Ümeyr'i bir öğretmen olarak, bir şehri değiştirecek insan olarak Medine'ye gönderen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın metodudur. 1400 yıl öncesi fakat her daim en önde olan bu risalet davasının inşallah kıyamete kadar savunucuları olacak bir neslin inşasından bahsediyoruz. Bu nesil Erzurum'daki dev külliyede büyük bir ufuk ve büyük bir projeyle yoluna devam ediyor ve 100'e yakın dediğimiz gibi muhtelif medreselere başta dev külliye olmak üzere Vuslat Derneği destek sağlıyor. Maddi manevi talebelerin ihtiyaçlarını gideriyor. Oraların tüm fatura giderlerini, işte konaklama, elektrik, su, doğalgazı, efendim oranın yiyecekleri, oradaki kardeşlerimizin giyecek ihtiyaçları, efendime söyleyeyim hocaların oradaki iaşeleri, maaşları ve dahi türlü türlü giderlerini Vuslat Derneği bu işin gönüllüsü olmuş, ben de bu çorbada tuzum olsun diyerek sizin yanınızdayım diyen Vuslat Derneği bağışçıları ve gönüllüleri vasıtasıyla omuz veriyor. Erzurum'daki hafızlık talebelerimize birazdan kulak vereceğiz. Hazırladığımız VTR'ler var ama öncesinde ben ifade etmiş olayım. Bu görüntülerde gördüğünüz kardeşlerimiz en kıymetli vaktini anne babasına başta olmak üzere ailesine ve toplumuna faydalı bir birey olmak, öncü bir nesil olmak için Allah'ın rızasına hizmetkar olmak üzere feda ediyorlar en kıymetli vakitlerini, anlarını. Dolayısıyla onların bu mücadelelerinde eğitim burs bedeli olarak sizler de bir hafızın yetişmesine vesile olabilirsiniz.
Bir hafızın ortalama hafızlık süresi 18 ayda tamamlanıyor. 17-16 ay olan da oluyor, 20-22 ay olan da oluyor. Ortalaması 18 ay olarak tespit edilmiş durumda. Bir hafızın 18 aylık eğitim burs bedeli 4500 liradır efendim. Sizler de aylık dilerseniz 250 lira, 250 lira şeklinde 18 ay boyunca taksit taksit verebilirsiniz. Ya da dilerseniz de 4500 liraya ödeyerek bir hafızın hafızın tamamlamasına vesile olabilirsiniz. Peki hafızlık tamamlandıktan sonra ben kime sponsor olduğumu, hangi hafızla vesile olduğumu öğrenecek miyim derseniz, hafızlığını kardeşimiz tamamladığında, sizin bu sponsorluk süreciniz tamamlandığında size böyle bir plaket gönderiyor Vuslat Derneği. Burada sponsorun adı soyadı yazıyor. Yani kim bu hafıza sponsor olmuş. Altında hemen nerede eğitim gördüğü, sponsor olduğunuz talebemiz Erzurum'da eğitim görmektedir. Talebe numarası yazıyor ve hemen sağ tarafında da talebenin adı soyadı. Bu kardeşimiz kimdir? Hafız ya da hafize, yani kız talebelerimiz de var, erkek talebelerimiz de var. Böyle evinize güzel bir şekilde onur nişanesi olarak koyacağınız rahle, üzerinde Selçuklu motifi, hemen üzerinde mushafı temsil eden bir sembol, sonra hilali ve kubbesiyle birlikte temsiliyetiyle medreseyi hatırlatacak böyle güzel hazırlanmış ahşaptan bir plaketi de Vuslat Derneği sizlere kargolayacak, gönderecek. Kime destek ve sponsor olduğunuzu da bu şekilde bir hatırayla taçlandırmış olacaksınız. Şimdi VTR'mize gidelim efendim. Erzurum'daki hafızlarımıza bir kulak verelim. Ardından akabinde hemen buradayız efendim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyorlar. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bir kul için çıkılacak en mübarek yolculuk ilim yolculuğudur. Öğrenilecek en güzel kelam Allah'ın kelamıdır. Bizlere dün de bugün de yön gösteren ve gösterecek olan Kur'an-ı Kerim'dir. Onu öğrenmek ve bilmeyenlere öğretmek elbette ki bizlerin vazifesidir. Bir insan ömrü ancak Kur'an'ın nuruyla aydınlanabilir. İstikbali hayırlı kılacaklar da onun nurunda huzur bulan nesillerdir. Kur'an-ı Kerim'i bilen ya da öğrenme gayretinde olan kişi gıpta edilecek kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Sadece şu iki kimseye gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse, diğeri Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz onun yolunda harcayan kimse. Öyleyse gayretimiz bu iki özelliği taşımak olsun. Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim, öğretelim ve öğrenme gayretinde olanlara destek olalım. Vuslat Derneği olarak bizler yüzlerce ilim talebesinin yuvası olmanın gururunu taşıyoruz.
Derneğimizde ilim talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i pusula edinerek eğitimlerine devam ediyorlar. İlim talebelerimizden gerekli yetkinlikleri taşıyanlara hafızlık eğitimi veriyoruz. Hafızlık talebelerimiz bu meşakkatli yolda gece gündüz demeden ilim öğrenmek için çalışıyorlar. Hafızlık öğrencilerimizin eğitim süresi 18 ay sürmektedir. Gayretleri göz dolduran talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle yetinmiyor, tüm hayatlarına tatbik etme şuurunu taşıyorlar. Gayemiz ilimle yön bulan ve geleceğe yön verecek nesilleri yetiştirmek. Sizler de hafızlık talebelerimizin eğitimlerine destek olarak ümmetin istikbali olacak nesillerin yetişmesine vesile olabilirsiniz. Vuslat Derneği.
Evet efendim, güzel bir nesil. Sanırım derdi davası olanların yüreğine dokunacak bir yolculuk bu. Bu yolculukta yalnız olmadığını bu kardeşlerimiz biliyorlar. Ben zaman zaman çekimlerimiz vasıtasıyla Erzurum'daki dev külliyeye gittiğimde sabahın erken saatinde başlayan, sabah namazı öncesinde başlayan tesbihatlarla, virtlerle başlayan süreç akşamleyin yatsı namazı sonrasına kadar gerçekten bir cennet bahçesi edasıyla devam ediyor. Ve şu anda dev külliyemizin inşaatından güncel görüntüleri de yönetmenim ekrana getirebilirse eğer, efendim 5 blok şu anda tamamlanmış durumda. Yani 3 bloğu zaten öncesinde hizmete açmış idik biliyorsunuz. Hemen yanındaki 2 blok daha inşaatı dışarıdan kabası tamamlandı. Şu anda incesi yapılıyor. Bu bağlamda sizlerden istirhamımız şu. Tamamlandığında proje belki 2024'te belki 2025'te tamamlanacak. Bunu Allah bilir. Tabii gelen desteklerle ilerleyecek. Şu anda diğer 2-3 bloğun yanındaki 2 bloğumuzun da dışı bitmiş durumda. Güncel görüntülerini sanırım haftaya burada paylaşmış oluruz. İçleri şu anda hazırlanıyor. Ve 1 metrekare bedelini 1000 lira karşılığında sizler de destek olabilirsiniz dev külliyeye. Gerçekten her yönüyle öncü bir nesli inşa edebilecek. İçerisinde, proje içerisinde havuzun, basketbol, voleybol salonlarının bulunduğu, spor salonu, fitness salonlarının o yer aldığı, efendim her türlü sosyal etkinlik alanlarının bulunduğu dev bir kütüphaneye sahip, konferans salonlarında yurt içinden ve yurt dışından eğitimcilerin konferanslar verdiği, eğitimler verdiği, elektrik atölyesi, efendim hat sanatları atölyesi, marangozluk atölyesi gibi el becerilerinin de hem tespit edilebilmesi, kimin eli neye yatkın, kim hangi alanla alakalı neler yapabilir gibi bu konuda atölyelerin de yer aldığı temel düzeyde çok güzel bir kompleks. Gerçekten Palandöken'e karşı oradaki kardeşlerimiz sanırım gün içerisinde eğitim alırken çayını alıp şöyle çıktıklarında önlerinde ferah bir ortam var. Ve şu anda da Erzurum'da külliye ve civarına karın yağdığını, her tarafın beyaz bir örtüye kaplandığını söyleyebiliriz. Tefekkür etmek üzere de çok güzel bir yer.
Özellikle Erzurum ve civarında olanlar ya da uzak olsa dahi gittiğinde ziyaret etmek isteyenler olursa Vuslat Derneği ile mutlaka irtibat kurmalarını tavsiye ederiz. Oradaki havayı teneffüs etmekte mutlak manada fayda var. Ailece de ziyaret edebilirsiniz diye ifade etmiş olalım. Tüm bunlarla birlikte efendim önümüzdeki süreçte inşallah inanıyoruz ki bu dev külliyenin hemen avlusunda yer alan bir de Cami-i Şerif var. Dev Külliye Cami-i Şerifi. Dev Külliye Cami-i Şerifimizde Allah'ın izniyle şu anda temeli atıldı ve üst katları mevsim koşullarına el vermesi halinde hızlı bir şekilde yapılıp tamamlanacak. Ve o da öyle ümit ediyoruz ki bir yıl gibi bir sürede eğitime açıldığında hem dışarıdan gelen misafirlerin ziyaret edebileceği, orada kardeşlerimizle, hafızlarla buluşma merkezi olabilecek, hem de 5 vakit namazda tüm oradaki iptida, hafızlık, İslami ilimler, Arapça tüm öğrencilerimizin her vakit namazında cemaatle 5000 kişinin inşallah tüm öğrenci kapasitemiz dolduğunda 5000 kişinin her vakit namazında cem olacağı muhteşem bir ibadet mahalli olacak. Onu da ifade etmiş olalım ve cami şerifimizin de 1 metrekare bedeli 5000 lira. Şu anda mermer ihtiyacı var, çini ihtiyacı var, kubbesi kurşundan yapılacak, bunlara ihtiyaç var. Her geçen gün inşaat maliyetlerinin de arttığı bir dönemde elbette ki bir an önce bu ürünlerin, ihtiyaç olan malzemelerin alınarak külliyemizin cami şerifi ve yarım kalan diğer inşaatlarını tamamlamayı hedef ediyoruz. Her yerde bir şeyler yükseliyor. AVM'ler yükseliyor, dev konut alanları, lüks rezidanslar, plazalar yükseliyor. Orada inşallah şöyle 10 bloklu muhteşem bir dev külliyenin incesiyle, kabasıyla bittiğini ve 5000 hafızlık talebesi gelmek istediğinde tam kapasiteyle onlara hizmet verebilecek, içerisinde aşevinden fırınına kadar, terzihanesinden efendim kantinine kadar, çay odalarından hasbihal dinlenme odalarına kadar dört dörtlük dışarıdan bakan gençlerin içerideki çocuklara, talebelere imrendiği bir sistem, bir düzen şu anda tasarlanıyor. Bu hayal ediliyor. Şu anki haliyle de pek yakın, bu söylediğimiz hususlara pek yakın havuzu ve bir takım sportif etkinlik alanları da inşallah inşa edilmiş olacak. Tüm bunlarla beraber tekrar etmiş olalım. Efendim Cami-i Şerif metrekare bedeli 5000 liradır. Ve az önce yanlış söyledim. Dev külliyenin 1 metrekare bedeli 2000 liradır efendim. Dev külliyenin inşaatı, devam eden inşaatında 1 metrekare bedeli 2000 lira olarak da onu da düzeltmiş olalım inşallah. Gül alırlar, gül satarlar, gülü gül ile tartarlar. Onların işi güldür, gül diyor Yunus Emre. Yunus Emre yılı bu yılda malumunuz. İşte Yunus Emre'nin diliyle ilim ilim bilmektir, ilim kendim bilmektir. Kendi arayışında ilimle buluşan talebelerin güzel bir beldesi, güzel bir mekanı. Eminim ki izleyen izleyicilerimiz de bu kutlu yolculuğa, bu güzel kıymetli arayışa destek olacak, kayıtsız kalmayacaklardır. Efendim, dev külliyemizden görüntüler, manzaralar ekrana geliyor. Ben hemen bu soğuk fakat samimiyetiyle, içindeki ilmiyle sıcak beldeden fiziki olarak da sıcak bir beldeye götürmek istiyorum sizi, Afrika'ya ve hemen akabinde Asya'ya. Malumunuz Vuslat Derneği kalıcı eserlerle Afrika'da ve Asya'da medreseler inşa ediyor. Efendim, şadırvanlı, çok çeşmeli su kuyuları inşa ediyor. Mescitler, yetimhaneler inşa edip buradaki barınan kardeşlerimize ve oradaki talebelere destek oluyor. Bu projelerin en başında, en büyüklerinden bir tanesi de elbette su kuyusu projesi. Bu hafta Anadolu Ajansı, devletin resmi haber aracı ajansı olan Anadolu Ajansı başta olmak üzere Akit TV'de ve tüm mecralarda yayınlanan bir haberimiz vardı. Nijerya'nın Borno eyaletinde Vuslat Derneği 106 su kuyusu açtı son 3 yılda. Sadece bir bölgede açılan su kuyusu sayısı 106 adet. Ve bu su kuyularının tabelalarında kimisinin ismi üzerinde Ahmet yazıyor, kimisinde Mehmet yazıyor, kimisinde Ayşe yazıyor, kimisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır su kuyusu yazıyor, kimisinde örnek veriyorum falanca esnaflar, falanca sakin mahallenin esnafları yazıyor, kimi bölgede falanca şirketin şu bölümünde çalışanlar yazıyor, kimisinde falanca bankanın şu şubesi çalışanları yazıyor. Hangi isim konulmasını isterse bağışçı elbette o isim tabelada yer alıyor. Tabelalar farklı fakat hepsinde Vuslat Derneğimizin logosu ve ay yıldızlı bayrağımızda Türkiye'nin muhteşem bir temsiliyeti var. Geçtiğimiz yakın zamanda Afrika'nın Uganda ülkesindeki bu görüntüler, o açılış anları yani gerçekten duygularla tarif edilemez. Ben bu hissi, bu duyguyu orada yaşadım. Ve sizler de Asya'da 5.000 liraya, Afrika'da da 35.000 lira gibi bir bedelle bir su kuyusu açılmasına vesile olabilirsiniz. Şu an burada temsili olarak iki su var yanımızda. Zaman zaman yayında bunları gösteriyoruz. Afrika'da 2 kilometre, 3 kilometre, şaka değil bunlar. Yani yarım saat 40 dakika yürüyerek o ellerindeki bidonları, sarı bidonları taşıyarak Afrikalı kardeşlerimiz içmek için, yemekte, temizlikte, her hususta kullandıkları o suları gidip aldıkları yerler yarım saat yürüdükten sonra o 20-30 kiloluk bidonları taşıyarak getirdikleri su işte böyle bir su. Çünkü ya yağmur birikintilerinden bunları elde ediyorlar ya da su kaynakları gerçekten sondajla çok derine inilmezse sağlıklı su çıkmıyor ve hastalıkların da önemli bir kısmı Afrika'da temiz su olmayışından kaynaklı. Biz böyle bir coğrafyada şöyle sarı kirli suyuyla hayatlarını, yaşamlarını idame ettirmek zorunda kalan kardeşlerimize gidiyoruz, su kuyuları açıyoruz. Elmas sondajlı, elmas uçlu sondajlarımızla, sondaj makinalarımızla açtığımız su kuyuları Allah'ın izniyle 10 yıl, 15 yıl uzun süre hizmet edenler var. 5-6 yıl önce açılan su kuyularından tabela güneş vura vura artık eskimiş, yazılar neredeyse okunmaz hale gelmiş ama su kuyuları çalışıyor. İnsanlar her gün alıyorlar, o suları evlere götürüyorlar, onlarla temizlik ihtiyacını gideriyorlar, onlarla yemeklerini pişiriyorlar, o suyu içiyorlar.
Hemen akabinde o su kuyularından alınan sularla hayvanlar su ihtiyacını gideriyor. Hemen önünde dikkat ederseniz görüntülerde de bir ağıl var. Su ağılı, suyun aktığı toplandı. Oradan kuşlar gelip içiyor. İşte affedersiniz hayvanlar gelip oradaki su ihtiyacını gideriyor. Oradaki habitat ve tüm canlılar bu sudan istifade ediyor. Biz sadaka-i cariye hükmünde açılan bu su kuyularının çok kıymetli olduğunu ve amel defterinde kapanmayacak bir hayır vesilesi olduğunu düşünüyoruz. Ve ben gerçekten bir kardeşiniz olarak açılan tüm bu su kuyularının ne kadar etkili, ne kadar insanlar üzerinde büyük bir kıymeti harbiyesi olduğunu düşünürsek, samimiyetle söylüyorum. Bugün bu rakamlarla açılan bir su kuyusunun karşıladığı, yerini tuttuğu hayır paha biçilemez. Paha biçilemez çünkü su her şeyden çok çok daha kıymetli. Bunu da ifade etmiş olalım efendim. Su kuyusu açarsanız, açılan su kuyusu Asya'da açarsanız, mesela bu biraz daha ufak bir su kuyusu, 5000 liraya açılan su kuyularından size su kuyusunun açılışında hangi bölgeye açıldı, açılan bölgedeki efendim su kuyusunun açılış inşaat aşamaları bir USB'ye yerleştirilerek bu videolar, bu görüntüler size gönderiliyor. Sonra açılış, açılışta insanların dua edişi, ilk suyun çıkartılma anları, bunların tamamı bir USB'de size bir flash bellekle ulaştırılıyor arkadaşlarımız ve sizler oradan görüntüleri böyle duygulanarak, belki gözyaşları dökerek izleyeceksiniz. Sonrasında bir de şöyle bir plaketimiz var. Açılan su kuyusunun ilk anında dua faslında çekilen bir fotoğrafı da arkadaşlarımız plakete bu şekilde işleyerek efendim ne yapıyorlar? Sizlere kargoyla gönderiyorlar. Hem görüntüleri hem de plaketi bu şekilde elde etmiş oluyorsunuz. Bunu da ifade ettikten sonra su kuyusuyla ilgili bir kez daha ifade etmiş olalım. Efendim Asya'da açılan su kuyuları 5000 TL ve Afrika'da 35.000 liraya sizler de bir su kuyusu açabilirsiniz. 0212 alan koduyla 659 28 80 numaralı Vuslat Derneği çağrı merkezinden detaylı bilgi alabilirsiniz görevli arkadaşlarımızdan ya da www.vuslat.org.tr web sitesinden, web adresinden detaylı bilgi alabilir. Oradan da online olarak bağışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yolumuzu gözleyen ihtiyaç sahipleri var. Her geçen gün kışın ağır koşulları var ve şu anda dev külliyede kömür ihtiyacı sebebiyle gerçekten zor durumda olan kardeşlerimiz var ve keza her ay düzenli olarak gıda kumanyası dağıtılan aileler var. Her gün 5000 ekmeği kapı kapı medreselere ve ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırıyoruz. Vuslat Derneği'nin tüm bu çalışmaları içerisinde belki sayacağımız belli başlı örneklerden birkaçı, bunların ötesinde yetim destek çalışmaları var ve belki bunların birçoğunu konuşmamız için çok daha geniş vakitlere ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla sizleri bu iyilik yolculuğunda Vuslat Derneği'ni daha iyi tanımak üzere Vuslat Derneği sitesine ve Vuslat Derneği sosyal medya hesaplarını incelemeye davet etmiş olalım. Sizleri bir kez daha İyiliğe Vuslat programımız aracılığıyla iyiliğin, güzelliğin devam etmesi, yüreklere dokunacak bu kutlu yolculuğumuzda yalnız olmayıp bu iyilik ordusunun büyümesi adına bu güzellik yarışına davet ediyoruz. İyilik beklemez bu yolculukta gelin hızlıca ulaştıralım. Günümüz aydın olsun, geleceğimiz sağlık, sıhhatle ve İslam'ın güzellikleriyle dolsun. Bir başka programda görüşmek ümidiyle. Allah emanet olun efendim.